Hey, alo. Ses. Oğlum en son nerede öldüydük? En son madende öldüydük. Ben gidip itemleri alamadım oradan. Ya gittim gittim öldüm. Gittim gittim öldüm. Sonra biraz hangi madende kasıldım? Şuradaki madende bir tık kasıldım. Hafif bir demir set çektim. Kazma yaptım. Bu geçen öldüğüm madene tekrar gideceğim. Umarım ölmem. Ama önce şöyle biraz kum toplayayım. İçeride lazım oluyor. Çünkü içeride şey canavar dolu. Canavar. Benim o canavarlardan bir şekilde kaçmam, kurtulmam lazım. Hepsini kesemem çünkü. Özellikle de okçuları kesemem. Okçu iyi vuruyor. Orada bir tane zırhlı okçu var. Beni yok ediyor ya. Ama bu sefer ben onu yok edeceğim. Aklını alacağım onu. Geçen öldüm, gideyim bari itemleri kurtarayım dedim. Ulan hiçbirini kurtaramadım ya. Gittim gittim öldüm. Gittim gittim öldüm. Gidiyorum bir tane vuruyor okçu. Gidiyorum bir tane vuruyor. Anlamadım ki. Halen duruyorsa bak Enderman var oğlum. Kral, benim seninle bir derdim yok. Bak ya. Daha bir bismillah bir dur ya. Ne bu hırs, ne bu kin, ne bu öfke oğlum ya. Anana avradını. Görüşürüz, Allah'a emanet.